Selam, hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Genel bir açılım yapıyoruz. Kim izlerse, kim hangi niyette tutarsa ona özel olsun. Ee, tabii ki ana başlıklar halinde bakıyoruz. Aşk, iş, kariyer, sağlık, artık ne çıkarsa e, bunlar üzerinden bir genel yorum olacak. Peki hazır mısınız? Peki niyetler tutuldu mu? Evet. Hazırsınız, duyuyorum. Haydi bakalım bir mesaj alarak başlayalım olayımıza. Peki mesajınız gelsin. Bundan sonrasında da haftalık bakımlarınıza devam edeceğim. Haberiniz olsun. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Ya tabii ki bazı şeylere geç kalmış gibi hissediyor olabilirsin. Ama hani bir sen ne kadar yıpranırsan, sen ne kadar zorlanırsan zorlan, hani ya da bir şeyleri zorlarsan zorla yıpranırsın gibi bir mesaj var. Birazcık belki ilahi olana, birazcık değil fazlasıyla ona güvenmek, ondan beklemek, işini kolaylaştıracak, kalbini yatıştıracak gibi. Ama ben hani e, akış götürsün derken e, yani hiçbir şey yapmadan kal, öyle kal. Biraz boş vermiş, biraz salı vermiş gibi ol e, demeye getirdiğini düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki emek verilecek, tabii ki o çabalar gösterilecek de onun karşılığında da yani toprak tevekküle emanettir ya. Önce bir ekip biçeceksin, ekeceksin diyeyim. Ondan sonrasında e, diğer mevzuları e, akışa bırakacaksın gibi. Yani hiçbir şey yani e, şey derler ya, armut pişi ağzıma düş olmuyor. Peki açtık. Ne kadar güzel sıçrayışlarınız var. Üç tane çok güzel minik minik kısmetleriniz var ama böyle kalbi coşturacak, kalbi titreşime sokacak şeyler gibi. Ben bu ara çok fazla e, kendinize yüklendiğinizi hissediyorum. Gerek e, fiziksel olsun, gerek duygusal olsun ağır gelen şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim. Yani çok e, şeylere yormak istemiyorum ama çile bülbülüm çile derler ya. Belki bir şeyler üst üste geldi. Bir şeyleri halledemedim, bilemiyorum. Ama burada birazcık daha hani kendinize yani fazlalıklar var diyeyim, alan açmanız gerekiyor belki. Ya da ne istediğinize tam odaklanmanızdan geçiyor. Yani bölünmüş bir enerjiden kaynaklı belki sıkıntılar yaşıyor olabilirsin.
Bir tane kalp eline geçmiş. Bir kalp eline geçmiş. Karşınızda diz çöken bir insan var. Pişman olan bir insan olabilir. Ee, ve kalbine bakıyorsun onun. Niyetine bakıyorsun. Belki e, yaptıklarından çok niyetini, kalbini önemseyeceğin biri var. Çünkü arka planda güzel bir kalp çalışıyor ama sizin gördükleriniz veya işte e, eylem olarak o kişiden gördüklerinizi belki yanlış yorumluyorsunuz. Belki de e, istenmeyen sonuçlar e, doğurdu bu kişinin yaptıkları. Kalbine bakıyorsun diyeyim. Ya da sen kendi kalbine bakacaksın tam tersi şekilde. Ne istiyorsun? Nerede olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Gibi gibi. Üç tane tekerleğin var. Araba çıkmadı. Üç tekerlek var sadece. Bir şeyin tekerleği. Bu aslında iş mevzuları, kariyer mevzuları, para mevzuları. Harekete geçirebilirsen, bu tekerlekleri doğru yere monte edebilirsen sanki doğru durumlar gelecek gibi. Yani e, iş anlamında, para anlamında, e, ilerleme anlamında ne yapacaksınız? Yani bir şeyler kaydedeceksiniz olumlu yönde. Harekete geçme eğer, yani o üç tekerlek aynı zamanda bir kapalı üçgenin içinde olduğu için hareket edemiyor gibisiniz. Yani bir kısıtlanma evresinden geçiyor da olabilirsin. Yani bir çark dur, çarkın durması var ya, sanki öyle bir e, durumda gibisin. O çarklar hani düzgün şekilde oraya yerleştirildiği zaman sanki daha rahat, daha esnek, daha e, güzel bir zeminde ilerlediğini hissedeceksin. Yani girişimlerin varsa başarı. Bazı şeyler ortaya koymak istiyorsan ve seçilmek istiyorsun, belki birçok konuda böyle ihtiyacınız olan her neyse başarıdır, maddi manevi doyumdur. Bunları getirecek bir işleyiş var sonrasında. Bu ara işte engel dediğin şeyler olabilir. Hep bir taşlar durmuş önünüze. Hep bir taşlar durmuş ama onları aşacağınızı söyleyelim. Bir kişiyle bağlantını çok kuvvetlendireceksin. Çok güzel bir muhabbet ortamı da oluşturmuş olarak göründü. Bunu da söyleyeyim. Başka başka ne var? Kafasında balık olan bir insan size doğru gelmiş ve sarılmış. Kısmetini bir insan vesilesiyle alacak olabilirsin. Nasıl bir kısmet beklediğine de bağlı. Ya biraz parça parça kalan şeyler var. Tam toparlanamıyor da olabilirsin ama o parçalar sanki sonrasında zaten aynı yere bakın gidiyor, aynı yere öbekleniyor gibi. Su da akıp yolunu bulacak.
Burada da sizin kalbiniz var bakın. Bunu taşımaktan yorulmuşsun. Çünkü kalbini dışarı çıkartmışsın. Kalbin içinde değil, elinde. Yani her şeye açık. Muhafaza e, hali yok. Yani bu kalbi dışarı çıkarttığına göre bazı şeyleri göze almışsın demektir. E, ve savunmasız bu kalp ama ona dikkat edin. Doğru yere çıkaramamış olabilirsin. Doğru zamanda o kalbi çıkaramamış olabilirsin. E, onun için birazcık daha temkinli gitmenizde fayda var. Peki. Şunları da şu tarafa doğru alalım. Bu desteği böyle ikiye bölerek kullanacağım. Bayağı kalın. Onun için ele sığmıyor zaten. Yani yükler demişken bakar mısınız? Böyle bir öküz gibi, bizon gibi, öküze de benziyor. Böyle bir şeyin üzerine yükler yüklenmiş. Tabii bu taşınma anlamına da gelir, gitme anlamına da gelir ama bu o işte kalbinizde veya ne, ne, neyine yük olan şeyler varsa diyeyim artık. Kalbine mi, düşüncelerine mi, duygularına mı? Sanki onunla alakalı.
Çok muhteşem bir kart geldi. Direkt gözüm onda. Kesinlikle majör kartların en güzelinden bir tanesi. Peki şimdi arkaya kule gibi dizdim. Şimdi devrilmesin bunlar. Şuradan hemen küçücük bir hmm, derken kendi geldi zaten. Bir şeye bakacağım emin olmak için. Peki şimdi bakalım ne geldi biliyor musunuz sevgili dostlar? Şimdi bazı şeyler sana çok ım, havada geliyor olabilir ya da çok uzakta geliyor olabilir. Şimdi e, baktığımız zaman tabii hani kendini şey derler ya, bir beş sene sonra on sene sonra nerede görüyorsun derler ya. Tabii bu vizyonla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Kendinize bir hedef koymanız gerektiğini e, gösteriyor. Birazcık gözü yukarılarda olan bir insan var. Kendini böyle sanki en yukarı taşımış, koymuş gibi ya da hedefi bu. Yani bir lider olmak, bir konuda belki e, yönetici olmak gibi bir şeye hükmetmek isteği var burada. Şimdi baktığımız kadarıyla kalpteki titreşimler yükselmiş. Biraz e, çok e, şöyle söyleyeyim. Çok havada gelen şeyler, çok imkansız gibi görünen şeyler aslında e, mücadele gerektir, yani şöyle söyleyeyim, mücadele ile birlikte kazanılabilir şeklinde e, görüyorum. Şimdi biraz kendi kabuğunuza çekilmiş olmanız, kendi ışığınızı tekrardan kendi içinizde toparlamanız ve tekrardan o ışığı yaymak üzere biriktirmeniz söz konusu. Bir dağın tepesine çekilip yalnız başına düşünen bir insan var. Yani bugüne kadar yapmış olduğunuz şeylerin muhasebesini yapıyor olabilirsiniz. Evet, yüklerin var.
Ama bu yükleri ne için aldın? Yani sanki bir takım sorumluluklar alacaksınız ama bunu ne için aldığınız çok önemli. Sonra çünkü şöyle bir şey, sonrasında bunları taşımakta zorlanmayın. Bilerek isteye, isteyerek yapacağınız değişiklikler var. Bakın yolunuzu tutmuşsunuz. Şimdiden başlayacağın veya herhangi bir projenin sorumluluğunu, herhangi bir şeyin sorumluluğunu alacak olabilirsin. Yüklerini de toplayıp bir başka yere gitmek üzere hazırlanan bir insan var. Ya mücadeleler sizi bekliyor gibi. Ne arayışın var? Bu çok önemli. Yani bir bağımsızlık arayışın mı var? Zincirlerin mi var? Bu zincirler neden kaynaklı? Bu zincirleri sanki koparmak üzere o çalışmaları yapıyor gibisin. Yani biraz özgür adımlar atman, birazcık böyle kendi başına kararlar alman e, gerekiyor gibi ya da almışsın ama bunu bir onay sürecinden geçirme isteği var. Yani belki işte ailen tarafından onaylanmak, çevren tarafından onaylanmak. Yani şu ayakları özgür bıraktıracak, o zincirleri yani hangi düşünce açısından mı ya da hangi açıdan bu zincirleriniz varsa onları koparmak isteyeceksiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Kupa dörtlüsünde bakın yani böyle bir memnuniyetsizlik, bir mutsuzluk, hayatın renkli tarafını yaşayamamak var. Görememek değil, görüyorsun ama yaşayamıyorsun, içinde değilsin. Neden? İşte o sorumluluğu alamadığından. Neden? O zincirleri koparamadığından. Ee, ya da işte kendi başına olamadığından gibi gibi işte bu neyse bunu söyleyeyim. Burada bu noktada sana uzatılan o kupayı da e, istemiyorsun. Kalpte yatan farklı enerjiler var. Yapmak istediğin farklı şeyler var sanki. Bunun için de çalışma gerekliliği var. Açıkçası ben kendinizi kıstırmış bir enerjide olduğunuzu hissettim. E, para dörtlüsü, bakın cüzdanında falan sakladığı böyle tılsımları var, kullanmıyor. Arkaya da bir sürü böyle e, biriktirdiği şeyler var. E, yine kullanmadığı şeyler var. Yani bu saklanılan şeyler her neyse, sonraya bırakılan şeyler her neyse, maddi manevi belki bu noktada e, kesenin ağzını kendin için açarsan, bakın manevi de diyorum, duygusal da diyorum. Kendinizi kısıtlamış bir enerjide gördüm açıkçası. E, bu enerjiden çıkmanız gerekiyor. Kaos ve çatışma hali bitecek diyelim. Ya rakipleri elemek de var aynı zamanda. Bir tırmanış var. O tırmanışın güzel bir şekilde senin hedefine ulaştıracak. Şimdi araba dedik, tekerlek dedik. Ee, burada bakın atlı kart, savaş arabası geldi.
Mücadeleye devam ediyorsun. Yani burada başarı getirecek bir şey var. O tekerlekleri dedim ya, doğru şeylere yerleştirdiğiniz zaman çok güzel böyle akışa gelecek durumlar var. Yani bunu ne için tasarlamak, yapmak istiyorsunuz? <clears throat> Hangi açıdan şu kupanızı doldurmak istiyorsunuz? Maddesel doyum mu? Duygusal doyum mu? Nedir? Vakit gelmiş, çanlar çalıyor, tik tak tik tak zaman gelmiş, haberler gelebilir. Ya belki de bazı şeylerin vakti geldi gibi de düşünebilirsiniz. Doğru ilişkinin, doğru e, ev kurmanın, e, o belki evliliktir, belki bir e, beraberliktir. Şöyle gösterelim. Alma verme dengesinin kurulduğu bir şey. Belki o doğru iştir. Anlatabildim mi? Güzel adımlar görünüyor. Bir kavuşumu, e, kavuşumu destekleyen bir kart. Eller birleşmiş. Ve karşı taraftan size, sizden ona boşalacak olan bakın enerjiler var. Alma verme dengesi. Sizin kupanıza onun elinden, e, onun kupasına da sizin elinizden dolacak şeyler var. Ya zaten bu ve ilişki ise hani bitmeyen bir hikayeye dönüşmüş gibi de ağaç budamak çıktı. Sanki olayı bir hani nadasa bırakmak vardır ya. Sonrasında daha verim alacağınızı söyleyebiliriz. Benim hala sana dair umutlarım var. Karşı taraf umutlu. Karşı tarafın gözünde neredesiniz? Bakın en tepedesiniz sanki. Yukarılarda bir yerdesiniz. Sizi hayal ediyor, sizi düşlüyor ama bir gerçekliği de unutmuyor gibi. Yani biz onunla olamayız veya biz onunla ee, şu şekilde bir düzen kuramayız anlayışında olabilir. Çünkü onun zincirleri var. Bunu bir bahane olarak görüyor da olabilirsiniz. Bir noktada alma verme dengesi bozulmuş gibi. Çünkü bu insan artık mücadele etmiyor olabilir. Savaş arabasında mücadele gerekliliği vardır. Bu insan artık o e, doyurucu, o besleyici tarafını kullanmıyor olabilir. Yani burada bakın çantasına biriktirdiği şeyler var. Yani artık eskisi kadar bana ilgisi yok, alakası yok, anlayışı yok belki eşin sen, hoşgörüsü yok, empati kurmuyor, hep kendine saklıyor. Burada bastırılmış duygular da var. Ee, bir bekleyişi almış gibi olayı. Böyle biraz yan gelip yatmak var ya. Yani ne olacaksa olsun demek var ya. Böyle bir yatıyor. Ee, çünkü hmm, kalbi daha bir gerçekliğe uyanmamış olabilir. Bir şeyler bu insan harekete geçirmiyor olabilir. Ee, baktığımız zaman bir kitap, Bu insan hakkında bilinmeyen bir şeyi öğrenmek, yeni gerçekleri öğrenmek ve daha çok kalbinde bastırdığı enerjiyi açığa çıkarması söz konusu. Senin bir kaos çatışma halin var, renksiz bulma halin var olayı bu insansız. Yani ee, bu ilişkiyle birlikte zenginleştiğini hissetmiş gibisin. Hayatına yeni bir dokunuş, yeni bir ahenk gelmiş gibi. Kaybettiğini düşündüğün şeyler olabilir. Bakın burada bir memnuniyetsizlik hali var ya. İsteksizlik e, gibi bir hal var. Sanki o hal değişiyor gibi. Yani net cevaplar alacak olabilirsin. Şu kupanı zaten doldurmak üzere açmışsın. Burada da kupan dolmuş. Bu insandan tekrar güzel hareketler görebilirsin. O kaosu, o çatışmayı, o yalnızlığı bitirecek hamleler görebilirsin. Yani işinse bile artık hani e, belki sorumluluk almaktan kaçan bir bireyi gösteriyor aslında bu. O sorumluluğu alıyor. Elini taşın altına koyuyor. Bunları söyleyebiliriz. Açılar değişiyor zaten. Bunu gördük ama bir süre hani e, olaya ara verilmiş, mola verilmiş. Kimse kimsenin üstüne çok gelmiyor gibi, olay çok kurcalanmıyor gibi ama tekrardan yeşillenmiş. Bakın buradaki bitkiniz. Peki böyle. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.